Jose Mourinho Roma'da son derece popülerdi. Avrupa Kupası kazandı ve ikinci bir kupayı kazanmak için sadece bir penaltı atışı uzaklıktaydı. Mourinho, Roma'daki taraftarların kendisini hiç bu kadar sevdiğini hissetmediğini söyledi. Ancak Ocak 2024'te görevinden alındı. Peki ne oldu? Mourinho haber aldığı 3. hafta antrenmanda görünürde üzgündü ve Roma'nın antrenman sahasından ayrılırken taraftarlar da üzgündü. Birçoğu ağlıyordu. Mourinho arabayla uzaklaşırken "Grazie Jose, seni seviyoruz, her şey için teşekkürler" diye bağırdılar. Serie A'da Mourinho'nun maç başına puan oranı kulüpte 50 maç veya daha fazla yöneten herhangi bir Roma antrenörünün en düşüğüydü. Ancak geçen sezonun Avrupa Ligi finali Mourinho'nun Anthony Taylor'a yönelik tiradı için daha çok hatırlansa da Roma Avrupa'da üst üste ikinci kupasını kazanmaktan ve 5 yıldır ilk kez Şampiyonlar Ligi'ne katılmaktan sadece bir penaltı atışı uzaklıktaydı. "Bizim için her zaman Tirana olacak" dedi bir taraftar. Mourinho'ya Ocak ayında ayrılırken Roma'nın Avrupa Konferans Ligi'ni kazandığını yere anarak her zaman dedi. Roma bu kupayı 2022'de kazandığında bu Mourinho'nun Inter ile 2010'da Şampiyonlar Ligi kazanmasından bu yana bir İtalyan takımının kazandığı ilk Avrupa yarışmasıydı. Bu Mourinho'nun Roma taraftarları arasında neden bu kadar popüler olduğunu ve Roma'da sadakatin önemli olduğu bir şehirde kişiliği etrafında oluşan kültü anlamaya yardımcı oluyor. Kış boyunca Roma'da kalmaya ve kariyeri boyunca herhangi bir kulüpte olduğundan daha uzun süre kalmaya istekli olduğunu defalarca kamuoyuna açıkladı. Ayrıca Suudi Arabistan'dan büyük bir teklif aldığını ve Portekiz milli takımını yönetme fırsatını Stadio Olimpico'da kalmak için reddettiğini de söyledi. Real Madrid veya Paris Saint-Germain gibi bir elit takıma geri dönme teklifi gerçekleşmedi. Ancak Roma taraftarlarının kendisine gösterdiği sevgi karar verme sürecinin gerçekten önemliydi. Bu sevginin Ocak ortasında Milan'a karşı alınan 3-1'lik yenilgi gibi son kötü sonuçtan sonra bile onu koruyacağını düşünüyordu. Ama öyle olmadı. Ryan Friedkin kulübün sahipleri Mourinho'yu atamalarıyla herkes onu kovarak da İtalyan futbolunu şaşırttı.
Şaşırttığı gibi
Mourinho'nun sözleşmesi 2023-2024 sezonunun sonunda zaten sona erecekti. Ancak Rennes ve Ryan Friedkin ile bir uzatma görüşmesi yapma arzusunu defalarca belirtti. Ancak beklenmedik ve planlanmamış bir toplantı oldu. Friedkin geldi ve 25 dakika süren bir toplantıdan sonra Mourinho'ya hemen ayrılmasını söyledi. Onu görevden almak Friedkin için cesur bir karardı. Şaşırtıcı olmayan bir şekilde tepki doğurdu. Friedkin çık broşürleri basıldı ve etrafa saçıldı. Leandro Paredes ve Paulo Dybala bu öğleden sonra antrenmandan ayrılırken taraftarlar onları durdurup "Bu artık sizin sorumluluğunuzda" dediler. Ayrılığın ardındaki nedenler nüanslıdır. 1 Ocak'ta İtalya hükümeti Serie A kulüplerinin daha iyi antrenörler ve oyuncuları çekmek için kullandığı bir vergi indirimini kaldırdı. Bu Roma'nın iyi durumda olmasına rağmen Mourinho'yu yeniden işe almanın gece boyunca daha pahalı hale geldiği anlamına geliyordu. O zaten ligdeki en yüksek maaşlı antrenördü. Friedkinler onun ilk yazında 113 milyon euroluk net harcama ile onu şımarttı. Bu UEFA'nın Roma'ya en sıkı finansal fair play anlaşmalarından birini vermesine neden oldu. O zamandan beri Şubat ayında kulüpten ayrılacak olan Roma'nın genel müdürü Tiago Pinto kulübü uyumlu tutmak için daha fazla oyuncu satmak zorunda kaldı. Ancak yüksek profilli oyuncular gelmeye devam etti. Ancak Mourinho Roma'nın bu tür oyuncuları sadece yollarını kaybettikleri için imzalayabildiğini savundu. Sözleşmesi biten Dybala, Houssem Aouar, Evan Ndicka, sakatlık eğilimli Renato Sanches, kenarda kalmış Lukaku ve küme düşmüş Diego Llorente ve Rasmus Kristensen gibi oyunculardı. Yine de harcamalar azalmış olsa da Mourinho düzenli olarak sadece Frosinone ve Verona'nın 2023 yaz transfer penceresinde brüt olarak daha az harcadığını belirtti. Maaş bordrosu arttı ve İtalya'da Juventus ve Inter'den sonra 3. en pahalı kulüp haline geldi. Ama Roma ligde 9. sırada ve 20 yıldan fazla bir süren en kötü sezonunu geçiriyor. Bu Friedkinler için utanç verici hale geldi. Serie A'da tarihinde 4 farklı takımın 4 yılda ligi kazandığı bir dönemde sahiplerin sadece Mourinho'nun Şampiyonlar Ligi'ne katılamamasıyla hayal kırıklığına uğraması gerekmeyebilir. Yatırımların neden bir şampiyonluk mücadelesi üretmediğini sormalıydılar. Ve Friedkinler Mourinho'yu bu kez takımı üst düzeyde takımlara karşı daha rekabetçi yapma umuduyla işe aldı. Ancak son Napoli maçında karşı 4 galibiyetle 28 maçlık rekor acınası. Disiplin sorunları da yardımcı olmadı. Mourinho son antrenör olarak izlediği maçı tribünden izledi. Bu dokunulmazlık yasağı nedeniyle kaçırdığı 16. Roma maçıydı. Neredeyse yarım bir lig sezonuna eşit. Antikaları ve koçluk ekibinin davranışları yorucu oldu. 2024 kış transfer penceresinin başında geç de olsa geri tepme işaretleri göstermeye başladı. Mourinho'nun sevdiği, kazanmak için oynanan bir oyuncu olan Leonardo Bonucci'ye yapılan hamle Juventus'tan genç Dean Huijsen kiralık olarak alınması lehine veto edildi. Ocak ayı sadece 1.8 milyon euro bütçesiyle Roma'nın karşılayabileceği tek şey buydu ve Mourinho imzayı memnuniyetle karşıladı. Ancak kulübünün Bonucci'nin peşinden koşmasının sona ermesiyle stratejide bir değişikliği işaret etti. Sakatlıklar bir sorun oldu. Abraham bir Şampiyonlar Ligi sakatlığı nedeniyle bu sezon hiç oynamadı. Chris Smalling Eylül 2023'ten bu yana oynamadı ve Mourinho'nun ayrılışının zamanında Paulo Dybala da 7 lig maçını kaçırdı. Ama kadro hala daha yüksek bir seviyede performans göstermek için yeterince güçlüydü ve Ocak ayının başlangıcı taraftarların Mourinho'ya olan desteğini artık koşulsuz görünmediği ilk zamandı. Roma, Kupa İtalya'da rakipleri Lazio tarafından elendi. Mourinho'nun 6 maçta 4. derbi mağlubiyetiydi. Bu neredeyse bir asırlık varoluşunda Bir sezonun başarısızlığını ve başarısını bu tür rekabet maçlarına göre değerlendiren bir taraftar kitlesi için fazlaydı. Kulübün antrenman sahasının dışında bir duvara bırakılan grafiti şöyle diyordu: "Onur ile ölmek aşağılanarak yaşamaktan iyidir." Bu 2,5 yılda ilk protesto işaretiydi ve taraftarlar oyuncuları eleştirse de formayı hak etmeyen gösterişli paralı askerler. Bu bir dönüm noktası gibi hissedildi. Ve öyle de oldu. Birçok kişi Mourinho'nun Tottenham ve Manchester United tarafından kovulmasının ardından onu yazdı. 2022'de Roma'nın Feyenoord'u yendiği Tirana'da her şeyi döktü. Eleştirmenler yanıldı, Mourinho henüz bitmemişti. Bu nedenle ayrılışındaki gözyaşları sahte değildi. Aksine bunun sadece kırık kalpli taraftarla nasıl oynanacağını değil, aynı zamanda geniş dünyada nasıl görüneceğini de biliyordu. Mourinho yine kovuldu.